Eğer Blender'ı profesyonel olarak kullanıyorsanız şu anları mutlaka yaşamışsınızdır.
Ama bende O diye bir disk yok ki. Gel de şimdi her şeyi tek tek bağla ya.
Veya bunu.
Blender'ı MacBook'umda kullanmak istiyorum ama bana gelen tüm dosyalar Windows'ta yapılmış.
Ya da en kötüsü.
Akşam evden render'a yolladığım sahneleri hiçbiri serverda değil. Nereye kaydetti bu çıktıları ya?
Bitti. O günler geride kaldı. Karşınızda benim yazdığım ve bu kaosu tek tıkla bitiren Vizy Path Mapper. Sorun şu, bilgisayarlar aynı dili konuşmaz. Windows dosyaları D veya O gibi sürücü harfleriyle arar. Linux ve Mac ise mount ya da volumes yapısına bakar. Blender Windows yolunu Mac'te görünce yolu bulamaz ve o meşhur pembe texture hatasını basar. Ama daha kötüsü ne biliyor musunuz? Render çıktı yolları. Sabaha kadar render alırsınız, sabah kalktığınızda klasör bomboştur. Çünkü yol yanlıştır. İşte bu eklenti işletim sistemleri arasında bir çevirmen gibi çalışır. Siz sadece kuralı girersiniz. Eğer yol O ile başlıyorsa bunu slash volumes slash server ile değiştir dersiniz. Eklenti dosyayı açtığınız anda texture'ları, cache'leri ve o kayıp render dosyalarını saniyesinde düzeltir. Tabi bunu sadece işletim sistemleri arasında değil, Windows'un kendi içerisinde de sürücü harflerini değiştirerek yapabilirsiniz. Üstelik tamamen ücretsiz.
Tamam hocam, hemen GitHub'tan add-on'u indirip kuruyorum. Happy ol.
Aferin, öğreniyor kerata. Link aşağıda. İndirin, kurun ve o pembe ekranlara veda edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep iyi kalın.